Bazı şeyleri çözene kadar bu nişan yüzüğünü sana veremem. Seninle benden daha çok hakkı olan biri var burada. Bu kişi evet diyene kadar nişanlanamayız. Mishti. Bak Mishti, biliyorsun. Çok tatlı ve şirin bir şey olarak hayatıma girdin. Seni gülümserken ilk gördüğümde şuna karar verdim ki gülümsemeni ömrüm boyunca görmeliyim. Bütün söylediklerin ve hakkındaki her şeyi de sen en iyi arkadaşımsın. Benim havalı öğretmenim. Bütün gerginliğimi alıyorsun. Şimdi benim kızım olacak mısın? Hayatım, hayır deme lütfen. Yoksa kalbim kırılır. Baban olmayı çok istiyorum. Büyümeni görmek istiyorum. Senin çok akıllı, olgun ve anlayışlı bir kız olduğunu görmek istiyorum. Senin düşlerini yerine getirip göklere çıkarmak için. Söyle bakalım, baban olmama izin verecek misin?
Annemle nişanlanmak mı istiyorsun? Sonra da evlenmek. Beni gülümsettiğin gibi onu gülümsetecek misin?
Onu çok sevecek misin peki? Onu ağlatmayacaksın değil mi?
Sana söz veriyorum canım. Hiçbir zaman onu üzmeyeceğim. Anneni çok seveceğim. Lütfen evet de.
Ama hayır. Evet, evet, evet baba.
Anne, ne oldu? Neden bu kadar endişelisin?
Aa, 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 elektrikler kesildiği zaman e, huzursuz hissettim. Düzeldiğine göre töreni bitirelim hadi.
Yapalım mı?
Hadi bakalım.
Sanırım aramızdaki enerji çok güçlü. Sigortayı attırmış. Artık her şey yolunda ama. Öyleyse hanımefendi yüzükleri değiştirebilir miyiz? Ya da fikrini mi değiştirdin yoksa?
İshan, ne diyorsun sen?
Bunu bekliyorum ve sonunda oldu. Düşündüm ki son bir kez daha sormalıyım. Sadece çapraz kontrol. Gidelim mi? Herkesin dikkatine. Hepinize bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum.
Mauli, bu isim benim tarafımdan son yıllarda defalarca söylendi. Defalarca kendi kendime ya da dualarımda. Bunca dilek ve duadan sonra şimdi bugüne geldik. Çok istediğim güne. Bunun için şükürler olsun. İshan ve Mauli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.